<laughs> Merhaba, siz de mi Türksünüz? Merhaba, nasılsınız? Very encantado de conocerte. Take a guess, where am I from? Israel?
To weave within my soul all of yours.
I'm sorry, I'm so emotional.
Oh, thank you.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine Mükolata gibi bir video ile birlikte sizlerleyiz arkadaşlar. Şu anda Central Park'tayız. Yıllarca Los Angeles'ta yaptığım, Amerika'nın diğer eyaletlerinde, diğer şehirlerinde yaptığım şeyi şu anda New York'ta yapacağım arkadaşlar. Central Park'ın girişindeyim şu an. O kadar büyük, o kadar inanılmaz güzel bir park ki.
Aynen.
Sizin de inanılmaz seveceğinize eminim arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar girişlerde hep böyle pedikepler var şu şekilde. Herkes böyle insanlara teklif edip Central Park'ın içinde dolaştırayım mı sizi gibi şeyler söylüyor. Şuradan da içeri gireceğiz arkadaşlar. Şurada kocaman bir heykel var. Şöyle görüyorsunuz. Ne heykeli olduğunu bilmiyorum, araştırmadım ama üstündeki kuşlara bakar mısınız arkadaşlar? Full kuş. Üstleri full kuş, full güvercin. Central Park'ın da girişi bu şekilde. Bunlar arkadaşlar pedicab, bisikletle sürüyorlar. Bunları yapan çok fazla sayıda Türk de var. Burada Afrikalı da var çok fazla. Çünkü burası toplanma yeri olduğu için diğer ırklardan da insanlar görebiliyoruz. Şuradan bisiklet kiralayıp içeriği gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı büyük Central Park, yani şehrin yarısı gibi görünüyor haritadan. Tabii ki hepsini yürümeyeceğiz ama bakalım ne kadar insan var, ne kadar insanla konuşabileceğiz içeride. Bakın arkadaşlar şu şekilde pedikeple geçiyorlar. Burası tam böyle pedikeplik bir yol. Yani Central Park'ı gezmek istiyorsanız pedikeple bile tam olarak bitiremezsiniz, öyle söyleyeyim size. Ve şurada da aynı zamanda atlar var arkadaşlar. Atla gezebiliyorsunuz. Hatta bunların da Türk olduğunu duydum. Bakın şu arkadaş. Aa, hatta Türkçe konuşuyorlar. Merhaba, siz de mi Türksünüz?
Evet, merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun siz.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
YouTuber musunuz?
Evet, evet.
Valla. Ha, gel bizi çek kanka.
Tamam. <laughs> Nasılsınız?
İyi, sağ olun siz.
İyiyim. Adınız ne?
Ziya.
Ben de burayı geziyorum bugün. Central Park'ı.
Merhabalar, biz de geziyoruz eşimle beraber.
Aa, at yaklaşıyor.
Evet, bu Fransız atı çok güzel. Bizim Türk atlarından farklı biraz.
Aa, sizin ilginiz var mı?
Evet. Tabii. Bu Fransız atları.
Sevsem bir şey yapar mı?
Yok, yapmaz.
Gel bakalım. O beni sevmedi herhalde. Kafasını çevirdi. Ne yapıyorsunuz burada? Tatile mi geldiniz?
Evet, eşimle geldik işte, geziyoruz biraz.
Çok güzel. Burada da Türkleri görünce, ben biliyordum Türk olduklarını. Sizin de Türkçe konuşunca şey yapayım dedim.
Evet. Siz böyle geziyorsunuz. Hangi ülkelere geziyorsunuz?
Ben şu an Amerika'dayım ama dünyayı gezme planım var.
Oo, çok iyi.
Türkiye'yi, dünyayı.
Burada mı yaşıyorsun?
Şu an buradayım, evet. Los Angeles'ta yaşıyordum.
He.
New York'a geldim iş için bir süreliğine.
Oo.
Şimdi Türkiye ve Avrupa'yı gezme planım var. Bakalım nasıl olacak.
Çok iyi, çok iyi.
Siz sadece New York'u gezmeye geldiniz.
İstanbul'da yaşıyoruz. Evet, şu an New York'a geldik.
Los Angeles'a falan da gidin. Çok güzel.
Evet, inşallah bir dahaki sefer de orayı düşünüyorum.
Çok iyi. Vallahi çok sevindim ya Türk gördüğüme. Gerçi çok Türk var ama olsun, yine de sevindim yani.
Evet. Evet.
Kolay gelsin.
YouTube'un hemen ekleyelim seni kardeşim.
Tamam, ben size söyleyeceğim şimdi.
Tamam.
Yazabilirsiniz. Çok memnun oldum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gidiyor musunuz? Ekle.
Ha, ekleyelim. Damla gel.
Arkadaşlar çocuğun üstüne kuş kakasını yaptı şuradaki kuş. Ya böyle bir şans olamaz. Böyle şeyler oluyor abi buralarda.
Evet, olabilir.
Kötü şans. Ama belki de piyango alacak çocuk, haberi varsa.
Evet. Türkiye'de olsaydı hemen gidip bir tane bilet alırdı.
Evet. Mutlu musun abi? Kendini YouTube'da göreceksin.
Vallahi ilk defa YouTube'da göreceğim kendimi.
<laughs> Hiçbir şey hissetmiyorum.
Evet.
Çok tepkiliyim.
Ben tüm eyaletlere gittim Amerika'daki.
Hı hı.
Alaska hariç. Genel olarak Los Angeles, New York, Miami, Houston falan da güzel, Colorado falan güzel ama ilk başlarda Los Angeles, Miami'yi falan mutlaka görmeniz lazım.
İnşallah, inşallah.
Kaliforniya, Florida çok güzel yerler. Bol bol gezersiniz eşinizle.
İnşallah.
Güzel, keyifli günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Eşimle ilk New York tatilimizde YouTuber'a denk geldik.
Nasıl, siz nasıl buldunuz?
Çok güzel.
New York'u geziyorsunuz.
Evet, New York'u geziyoruz. Çok mutluyum.
Sevdiniz mi peki? İlk gelişiniz miydi?
Hayır, daha önce gelmiştim.
Ben Ziya Bey'e çok güzel önerilerde bulundum. Los Angeles ve Miami ile ilgili. Oraya da gidersiniz umarım. Oralar da çok güzel yerler.
Teşekkür ederiz.
O zaman <laughs> normalde bu kadar kibar mısınız? <laughs> Videodan mı yoksa? Yok, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun oldum. Ben adımı verdim.
Biz de. Aynen. Seni takip edeceğiz
İzleyeceksiniz siz de.
Teşekkürler.
Tamam.
kardeşim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Türkiye'ye selam gönderebilirsiniz.
Evet. Türkiye'ye selam.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Kolay gelsin abi. Aa, çok ilginç ya. Çok tatlı bir çiftti arkadaşlar ama. Gerçekten çok keyifli bir sohbet yaşadık. Aa, bakın arkadaşlar, şimdi şuraya geldim. Burada çizim yapıyorlar. İnsanların yüzlerini falan. Zaten bu dünyanın her yerinde olan bir şey. Şurada ne kadar güzel güneşleniyor insanlar arkadaşlar. Güneşleniyorlar. Yani şimdi ben bu arkadaş edinme olayını Los Angeles'ta sahillerde falan yapıyordum biliyorsunuz ki. Burada da böyle yerlere gelebiliyorum. Çünkü buranın sahilleri, şu an hava soğuk bu arada. Kısa kolluyum ama çantamda ceketim var. Çünkü çok soğuk. Hava çok soğuyor akşamları. Yani Los Angeles'ın havası gibi kesinlikle değil. O yüzden sahile gidemiyorsunuz burada Los Angeles'taki kadar rahat. Biliyorsunuz ben Los Angeles'ta yılın her ayı hangi gün istersem sahile gidip video çekebiliyordum. Burada öyle bir şans yok. Burada da neresi var? Central Park var. Times Square'de zaten herkes turist. Herkes turist olduğu için o kadar rahat çekim yapamıyorsunuz falan filan derken ama buranın da Central Park gibi bir avantajı var arkadaşlar. Orayı unutmayalım. Hello, how are you?
Good. How are you?
Good. Hi.
Amazing. What are your names?
I'm Jamie. I'm Mariah.
Jamie and Raya.
Mariah.
Mariah.
Yeah.
Okay. <laughs> Oh, no. <laughs> So I made it by mistake. So I like your ambience. Red wine, amazing sun in the Central Park. You're having the best day of your life probably.
Yeah, it really is.
So where you think I'm from? From my accent, from my looking? Somewhere in Europe?
In Europe, yeah.
Can you guess the country?
I don't know.
I don't know.
Like from Austria, maybe?
Oh, good, amazing guess.
Is it?
No, I'm from Turkey.
Is it? Turkey.
Ah,
Okay.
Yes.
okay.
Do you know anything about Turkey?
I know a lot of people go there surgeries.
For surgeries, yes, we are very famous with that.
<laughs>
And also hair transplant.
Yeah.
Yes, that's it.
Yeah, hair transplant
The hair
Yes,
surgery.
transplant.
I know it's very famous. Thank you so much. So enjoy your day.
Thanks, you too.
Yeah, have fun.
You are having amazing day.
Yes.
And cheers.
Cheers.
Say hi to Turkey.
Hi, Turkey.
Goodbye.
Bye. <laughs> It's very nice to meet you.
Bye, guys.
Gerçekten ne güzel arkadaşlar ya. Şaraplarını almışlar, gelmişler, çimlerde oturuyorlar. Ben tekim. New York'ta çok fazla tanıdığım yok. Bunları da tek yapmak istemiyorum. Los Angeles'ta olsam ne güzel yapardım. Bakın arkadaşlar, burada da kayalıklar var. İnsanlar hep güneşleniyor arkadaşlar. New York'ta güneş çok fazla çıkmadığı için insanlar New York'ta güneşlenmeyi çok seviyor ve inanın son 10 gündür tek güzel hava bugün. Ben de bugünü kaçırmayıp video çekmeye çıktım arkadaşlar. İnanın yani çok fazla güzel hava olmadığı için kışın, yazın okey çok güzel ama kışın çok soğuk arkadaşlar. Yukarısı Kanada zaten, biliyorsunuz Kanada'yı da. New York'ta işte karlar yağıyor falan filan derken çok soğuk oluyor. Güneş görünce de insanlar böyle sokaklara çıkıp değerlendiriyorlar benim gibi. Bakın arkadaşlar, burada da beyzbol oynuyorlar. Bu gösterdiğim şeylerin hepsi Central Park'ın içinde arkadaşlar. Burada da beyzbol sahası da var. Eminim bundan birkaç tane vardır. O kadar büyük ki içinde olma... Aa bak, birkaç tane vardır dedim. Şurada bir tane daha beyzbol sahası çıktı arkamda. Yani o kadar büyük bir park ki burada arkadaşlar bazen ölü insan buluyorlarmış. Mesela gece de tehlikeli bir yer. Bir sürü köprüsü var. Köprülerin altında insanlar yatıyor, evsizler yatıyor ve burada kaç tane ben haber gördüm. New York Central Park'ta kaç gün sonra ölü insan vesaire bulmuşlar diye haberler gördüm arkadaşlar. Büyüklüğünü anlatmak için söylüyorum, yanlış anlamayın. Bakın arkadaşlar, size söylemek istediğim buydu. Pedicab, at arabaları, gördüğünüz şekilde insanlar koşuyor. Pedicab'ler insanları gezdiriyor. Atlar insanları gezdiriyor. Parkın içinde yürümek imkansız olduğu için, yani parkın her yerine yürümek imkansız olduğu için bu şekilde güzel aktiviteler bulmuşlar. Gayet de güzel bence yani turist olarak geldiyseniz ve gezmek istiyorsanız bilgi falan da veriyor. İşte atı sürenler, pedicab'i sürenler. Muhtemelen burada sürekli şuralarda oturanlar burada sürekli koşulara falan geliyorlar arkadaşlar. Hallo, hallo. Almanca duyunca <laughs> dayanamıyorum ben de ya. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi birçok yerinde evsizler de yatıyor. Tabi bunlara engel olamıyorsunuz.
Bana para ver.
Public alan olduğu için herkes serbest yatmakta, uyumakta, kalkmakta, çevreyi rahatsız etmemek kaydıyla sokakta yatan evsizlere karışılamıyor belirli bölgede olmadıkları sürece. Arkadaşlar parkın içinde şöyle bir alan buldum. Burası da atlı karınca. Bildiğimiz atlı karınca. Burası da Central Park'ın içinde. O yüzden size göstermek istedim. Arkadaşlar polis de şu şekilde parkın içinde geziyor bakın. Çok büyük bir park ve tabii ki kontrol edecek. New York Police Department'ımız. Bunları da yapıyor yani. Ve arkadaşlar <laughs> cennete geldim bildiğiniz. Şu alanın büyüklüğüne ve şu insanların ne kadar küçük göründüğüne bakar mısınız? Çimlerde oturan insanlar, mükemmel bir ambiyans arkadaşlar. Kamerada umarım istediğim gibi çıkıyordur. O kadar güzel görünüyor ki işte anlatmama gerek yok karşınızda. Bir videomda ben burada rooftop'a çıktığımda ben burayı o rooftop'tan çekmiştim arkadaşlar. Ama çok uzak olduğu için inip de buraya gelmemiştim. O görüntüyü de koyacağım size şu an ben konuşurken. O rooftop'tan böyle görünüyor burası. Şu anda da böyle yani size gösterdiğim gibi inanılmaz büyük bir alan arkadaşlar. Çok büyük bir alan yani.
How are you, sir?
Good, I'm good. How are you?
What's your name?
Marian.
Marian?
Yes.
My name is Oğuz. Nice to meet you.
Hi. Hi, nice to meet you.
Where are you from?
Germany.
Germany. Hello, wie geht's?
Yes. Gut, danke. Hoffentlich dir auch gut.
Es geht mir gut, danke. That's all I know. I've been to Dresden.
Okay.
I was in Czech Republic and I went to Dresden.
Okay.
Which city are you from?
Smaller town in the western part, but we lived in Berlin for like almost 20 years. We moved here to Germany.
Okay. Are you here for vacation?
Yes.
Oh, perfect. For how long?
We've been in the US for 11 days now, and yes, we do.
Okay. You like New York City? What do you think about New York City?
Oh, it's a great town. I mean, lots of people, but also you can do lots of shopping, good eating, tremendous sights. It's nice. I can.
Okay, that's perfect. So you're gonna go back to Germany.
Yes.
Okay, perfect. Have fun, guys.
Thank you.
Enjoy the life in New York. It's very beautiful.
Thank you.
Say hi. I'm from Turkey, so tschüss, auf Wiedersehen.
Ciao.
<laughs> Thank you so much. Bye bye. Arkadaşlar, burada da çok turist var bu arada da. Avrupalı insanlar çok tatlı bence. Mesela Los Angeles'ta Avrupalıya çok denk geliyor muyduk? Geliyorduk ya gerçi. Orada da geliyorduk. Ama arkadaşlar yani şurayı ben bütün gün burada yürürüm. İnsanlarla böyle konuşurum. Bakın çocuklar maç yapıyor şurada. Çocuklar şurada maç yapıyor. Bisikletleriyle gelmişler, oturuyorlar. Şurada uzanıyorlar, uyuyorlar. İnanılmaz çeşit insan var. Her şeyi yapıyorlar. Bebekleriyle gelenler, bebekleriyle uyuyanlar, yatanlar, gelip kitap okuyanlar. Çok güzel bir insan çeşitliliği var ve gerçekten çok keyif verici bir ortam. Ne kadar övdüm lan ben de burayı. Hablas español?
Sí.
New York?
¿Ya?
Bueno, no bueno.
Me encanta.
¿Dónde eres?
México.
Mexico? Yo vivo en Turquía.
En Turquía.
Yo soy de Turquía.
Ok. Ok.
Sí. México, vacación.
Ok.
Vacación aquí.
Sí.
Sí, aquí sí.
New York. Yo vivo en Los Angeles. Sí, aquí, New York.
Ok.
Ok.
Turquía. Say hi to Turkey.
Hi, Turkey.
Hi, Turkey.
Thank you so much. It's very nice.
Gracias.
Encantado de conocerte.
Ah, igual.
Hasta luego.
Hasta luego.
Hasta luego, nos vemos pronto.
Gracias. Ya İspanyolcayı da İngilizce gibi konuşsam bu arada arkadaşlar beginner seviyesinde İspanyolcam var ama bunu çok daha ilerleteceğim. Tüm dillerde bu arada beginner konuşuyorum arkadaşlar. Yani ne kadar dil geliyorsa aklınıza tanışırım ama tanışırım yani. Hani bir üst seviyesine <laughs> çok çıkamadım. Hani kulak aşinalığım tüm dillere var ama tabii ki İngilizce gibi konuşmak için daha çok pratik yapmak lazım. Onu da umarım yapa yapa şey yapacağız. Hello. Arkadaşlar o kadar bakıyorlar ki mesela elimde kamera var, konuşuyorum böyle hararetli hararetli. Bakınca ben de hello diyorum yani. Şey düşünmeyin. Her geçene hello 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 gibi şey düşünmeyin. O da olabilir tabii ki. Onu da yapabilirim. Hello derim ne var ki ama gözlerime çok o kadar bakıyorlar ki ben de merhaba diyorum. Merhaba demek zorunda hissediyorum yani daha doğrusu. I know these dogs are very smart.
Oh my God.
Border Collie?
Australian Shepherd.
Ah, Australian Shepherd. They are smart too.
You ready?
I'm ready, yes.
I have to wait for her to be ready. One second.
Ah, okay.
1, 2, 1, 2, 1, 2. Let's go.
Woo! Perfect.
Yes.
What's your name?
I'm Menucha.
Minoha, where are you from?
I'm from here. I'm Israeli and Russian.
Ah, okay.
Yes.
My name is Oz. It's very nice to meet you.
Oz?
Yes, Oz.
Nice to meet you, Oz.
Thank you. Arkadaşlar, çok tatlı bir köpek ya. Baksanıza.
Go back.
Çok akıllı bu köpekler.
You gotta go. Come on.
What's its name?
Mila, you have a recording of this one?
Myla. Yes, I can.
I want it. How could I get it from you?
I'll give you my YouTube channel. But after that, can I try?
Oh my God. Go ahead.
Oh, really? Okay, you record me, okay?
Okay. It's recording already?
Yes. It's my bad. It's my bad.
It is your bed. <laughs> Try again.
It's, yeah, I don't know how to throw it, you know?
It's okay. You learn from her.
Try again. Myla, come here. Myla. No?
Don't be afraid.
Okay.
She won't bite you.
Okay. Myla.
Don't be afraid.
Go. Aa, gitmedi.
Come on. She doesn't.
I know it's my bad.
What's your YouTube channel?
No. I'll give you. Elime de hep salyası geldi ya Frisbee'den.
What is it?
O G U Z U Z K U T M A N.
OGTMAN.
Yes.
I hope to see it.
Yes, you'll see it.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Thank you so much.
Thank you. Take care.
Thank you. Bye. Arkadaşlar, köpek çok tatlı da tabii bunun bir herhalde şeyi oluyor. Kız köpeği tanıdığı için onun bir mesafesi, bir şeyi falan oluyor muhtemelen. Ben attım, düşürdü. İlkini yakaladı gibi oldu da sonra düşürdü gibi. Bu da frisbee. Aa, bunlar da aralarında oynuyor frisbee. Frisbee zevkli aslında arkadaşlar. Çok keyifli bir şey de. Birazcık da rüzgar da var ama güzel tabii, eğlenceli. Frisbee oynayan iki arkadaşın arasından geçiyor bu arkadaşlar. Yani benim yaptığım da. Ne kadar güzelsin. Is that poodle?
Golden Doodle.
Golden Doodle.
Golden.
Okay. Very cute.
Thank you.
Jasper.
She's 14.
14? Oh my gosh, she doesn't look like 14.
I know. That's why she has a stroller, because she doesn't walk too far anymore.
Okay, I mean her hair is very great condition, right?
I know. She's good. She has a bad heart, so that's the problem.
Oh really? I know every golden doodle has it though.
Has a heart.
It's genetic for golden doodles. I know that. It's very nice to meet you. Are you from here?
I am.
Okay, take a guess, where am I from?
Israel.
Israel?
Yes.
No.
Where?
I'm from Turkey.
Turkey.
Yes.
Ah.
Beautiful country.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Have a great day.
Bye bye. You too.
Thank you. Kadına nereliyim dedim. İsrailli dedi. Bilmiyorum, anlamadım. Benzetti yani, bilmiyorum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kadın da buralıymış. Köpek ne kadar tatlı ya. Golden Doodle'ların arkadaşlar. Bu arada benim almak istediğim köpek Golden Doodle'dır. Doodle. <laughs> Golden Doodle'dır. Kadın da köpeği o. Onlar da genetik olarak kalp hastalığı oluyor. Onu falan söyledim kadına. Hey, how are you?
Good, how are you?
What are your names?
Luise?
Louisa?
And Lauren.
Lawrence? Where are you from?
Italy.
Italy?
Yeah.
Come stai?
<laughs> Bene, bene.
How do you like New York? Are you here for vacation?
Fine. Good. Yeah.
Yeah.
Which city in Italy do you live?
Florence.
Perfect. Take a guess, where am I from?
Italy.
Italy?
No.
No, do I look like Italian?
You had an accent, no.
I don't know.
<laughs> I don't look like Italian, right?
No.
No, also you had an accent when you said.
Oh, it's just because of accent? Okay. Yeah, I'm from Turkey.
Okay.
You don't see much the difference of ethnicity from the Italians to maybe the Turks in Turkey, or even in Saudi Arabia, some people could pass by Italian.
Yeah, of course. I want to come to Italy maybe next year.
Yeah.
I have some friends in there. I want to go all around the world and make some videos.
Okay.
Okay, how long you gonna stay?
A week.
A week and go back to Italy?
Yeah.
Okay.
Are you living here?
I live in New York right now, but I have a lot of plan to travel all around the world and something like that.
Okay. America? Any other city?
I've been every states in United States except Alaska.
Yeah? Okay.
Thank you so much.
Nice to meet you.
It's very nice to meet you. Take care.
Bye bye.
Have fun.
Bye bye.
Have fun.
Bye bye.
Thank you. Ciao.
Ciao.
Çok tatlılardı. İtalya'dan çok fazla insan var burada. Little Italy çekmiştik arkadaşlar biliyorsunuz geçenlerde. Orada da vardı zaten. Aa, Little Italy'ye git diyecektim ya. Unuttum git demeyi bak gençlere. Little Italy'ye gidin diyecektim de unuttum söylemeyi. Neyse onlar zaten biliyordur herhalde. Ya da İtalya'dan gelmişler gerçi ne yapacaklar? Birkaç günlüğüne gelmişler. Little Italy'ye mi gidecekler ya? Bakın arkadaşlar burada da müzik yapıyorlar. Tam da böyle burada arkasında insanlar bankta oturmuş bu müziği dinliyorlar. Parkın bayağı ortalarına falan geldik herhalde. Müzik de gördük işte parkın ortasında müzik de var. Yani o kadar büyük bir park ki arkadaşlar. Dilimde tüy bitti söyleye söyleye biliyorum. Abarttım biraz konuşmakta bunu. Ama gerçekten çok büyük bir park ya. Şimdi gel çıkabilirsen buradan anasını satayım. Parkın içinde de şöyle bir sokak buldum arkadaşlar. Burada bir şeyler satılıyorlar. Kartpostal, duvara asılacak tablolar falan satılıyor. Şurada şapka falan satılıyor. Şurada çanta falan satılıyor. Yine tablo falan satılıyor. Burada da çizgi romanlar satılıyor arkadaşlar. I have a question. Do you have Texas Tom Ricks?
Say it again.
Texas Tom Ricks?
Texas Thomas?
Tom Ricks.
Texas Thomas?
Tom Ricks.
What is that?
It's a comic. Arkadaşlar benim annem Texas Tom Ricks miydi neydi onu çok seviyor. Şurada çizgi romancı şu şekilde. Bulursam alacağım ona.
How do you spell it?
Texas Tom Ricks. Tom Mix, Tom Mix. This one. I specifically looking for the Texas Tom Mix. Arkadaşlar bakın şurada mesela Bugs Bunny. Bugs Bunny şöyle 25 dolar diyor. İşte Superman, Spider-Man, X-Men falan. Ben bunlardan yaklaşık bir 30-40 tane almıştım. Thank you so much man. 30-40 tane almıştım ve tanesini 1 dolara almıştım. Nereden almıştım ya onları ben? Ya hatırlamıyorum da küçük bir kasabadan almıştım ben onları. Saçma bir eyaletin çok saçma bir kasabasından almıştım. Tanesini 1 dolara almıştım böyle. Spider-Man'ler, Superman'ler, X-Men'ler falan. Burada 25 dolara satıyor tanesini yani pahalı da. Kolay gelsin.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi, ben de video çekiyordum. Türkçeyi duyunca geldim hemen. Ne yapıyorsunuz?
Burada çalışıyoruz artistlerle birlikte.
Güzel. Göstersem sorun olur mu?
Güzel bu tablo satışı yapıyorsunuz.
Aynen.
Tamam, güzel. Evet, çok güzelmiş. Ben de geziyorum böyle.
Süper.
Evet.
Nereden?
Buradayım şu an. Los Angeles'ta yaşıyordum.
Ha, gördüm galiba ya. Şeyde, sosyal medyada.
Olabilir belki.
Evet.
Şimdi işte buraları biraz geziyorum.
Bu Amerika mı gezeceksin?
Amerika'yı gezdim aslında ben her yeri. Artık planım biraz daha yurt dışı, Avrupa, Türkiye falan birazcık.
İyi, hadi bakalım.
Çok memnun oldum ama.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Ay çok rüzgar var. Evet arkadaşlar, Türkler de tablo satıyordu. Ona denk geldim. Durup selam vermek istedim. Onlar da güzel tatlı insanlardı. Bakın arkadaşlar, şurada da mesela Vintage Polaroid Pictures demiş. Yani vintage resimler çekiyor adam sizi. Bu eski şekilde eski fotoğraflar gibi oluyor ya. Öyle şeyler çekiyor ve burada bunun işini kurmuş. Burada eminim para kazanıyordur. Hani zengin etmiyordur belki ama bir şeyler kazanıyordur. Adam da 70 yaşında arkadaşlar. Ya bizde diyorum çünkü ben de arkadaşlarım da aynı şeyleri çok yaşıyoruz. Müzik yapıyor kardeşim benim. Bir şeyler istiyoruz ama bunlara ulaşmak için çok bir şey yapmıyoruz. Yakın çevremden, kendimden bile bildiğim için söylüyorum arkadaşlar. Ne istiyorsak yapabiliriz. Pes etmezsek yapabiliriz. Hayat kısa, hayatın keyfini çıkarmamız lazım. Hayatın keyfine varmamız lazım arkadaşlar. Hep kendime söylerim, arkadaşlarıma söylerim. Sizlere de çok söylüyorum zaten. Kesinlikle keyfini çıkarmamız lazım bu hayatın. Ya köpeğin tatlılığına bak. Yerim seni kız. İleriden yine müziğe doğru gidiyorum arkadaşlar. Orada bir olay var. Aa, kadın örgü örüyor. Baksana ne kadar güzel. Hepsini sen mi yaptın? Did you make them all? Yeah? Where are you from? I'm Turkish too. Evet.
Aa, merhaba.
Nasıl tahmin ettim? Çok güzel yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Ben de video çekiyorum, dolaşıyorum.
Süper. Turist misiniz?
Yo, burada yaşıyorum şu an.
Süper. Ben
Çok güzel. Adınız ne?
Şen.
Benim de Oğuz, memnun oldum. O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Arkadaşlar ne güzel yapıyorsunuz dedim. Türk olduğunu anladım konuşunca. Tatlı bir hanımefendiydi. Çok güzel örgüler örmüş. Ya çok böyle göstermek istemedim çünkü sanki beni çekmeyin gibi bakıyordu gibi hissettim. Ben hissediyorum insanlar eğer kamerada görünmek istemiyorsa vesaire. O yüzden ilk başta bir işini falan gösterdim. Sonra çok çekmek istemedim. Bakın burada da yanına geldikçe müzik kötüleşti bu arada. Hadi kopalım, kopalım. Şu an yanına yaklaştıkça uzaktan ses biraz güzel geliyordu. Yanına yaklaştıkça kafa şişirmeye başladı ya. Arkadaşlar şöyle bir köprü gördüm. İnsanlar da içeride sağa sola bakıyor. Ben de girip içeri bakmak istedim şu an, merak ettim ne var diye. Arkadaşlar bu gösterdiğim şeylerin hepsi Central Park'ın içinde yani. Hala diyorum. Hepsi Central Park'ın içinde. Ne kadar büyük olduğunu siz düşünün. Ha, ben de diyorum herkes niye fotoğraf falan çekiyor? Yukarıda şöyle seramikler falan var arkadaşlar. İnsanlar onu çekiyor. Yanlarda da yine böyle mermer taşından yapılmış pencereler, fotoğraflar falan var. Orada da başka bir müzik daha var. Aa, şuradaymış adam. Bak bu mesela yakınına gelince de güzel bir ses. Sorry. Bak adam güzel çalıyor mesela.
Okay, perfect. Arkadaşlar, bir arkadaş gördüm şurada. She's writing poem, custom poems. Where are you from?
I'm from Denver originally, but I lived in New York for 5 years.
Ah, okay, I've been to Colorado a lot.
Oh, yeah, amazing.
I love Colorado.
Okay, yeah.
Vail.
Yes, yeah, beautiful.
Yeah, I made some videos there.
<laughs> Oh, cool.
Okay, do I tell you the story or?
Yes, you can tell me anything, and then I'll just write based off what you say.
Okay, I want you to write something to my girlfriend.
Okay, tell me a bit about her.
About my love, about how much I wait for her, how much we love each other. I mean, about traveling the world.
Okay, and how long have you two been together?
Not too long.
Not too long. Okay, and how did you meet each other?
Arkadaşlar, şiir yazdırıyorum. Çok güzel ya. Şiir yazıyor şu an. Arkadaşlar, çok güzel bir şey değil mi? Kız custom, yani doğaçlama şiir yazıyor. 20 dolar istiyor bunun için. Yani bence ne güzel, hani 5 kişiye yazsa bence yazıyordur tüm gün burada. Bence çok güzel bir şey yapıyor ya. Bakalım şiir nasıl olmuş arkadaşlar. Thank you so much.
Would you like me to read it to you?
Yes, can you read?
Okay, yes, absolutely.
Okay.
The world was always a wide place, an endless shape stretching out, out toward horizons. I was walking it solo, then there you were, lighthouse and calling my name. Will you come with me now toward the swift flight, the earth sprawled out wise and with greeting for our wandering feet? I've been waiting my long life to savor this sweetness, to weave within my soul all of yours.
I'm sorry, I'm so emotional.
Oh, thank you.
Thank you so much. It's amazing.
Thank you.
I'll keep it forever.
Oh, thank you.
Thank you. It's very nice to meet you, Zoe.
Great. I'll look it up.
Yes, thank you so much.
Thank you. Nice to meet you.
Arkadaşlar, çok güzel bir şiir yazdı. Ağladım az önce bu arada. The world was always. Neyse, zaten ondan dinlediniz ya. O daha güzel okudu. Böylelikle bence çok güzel bir olay yaşadık arkadaşlar. Evet, şu anda bir şelaleye geldim. Şöyle akan bir şelale arkadaşlar. Şöyle burada da böyle şelalelerin önünde fotoğraf çekilen insanlar oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Normal yani, bunlara alıştık. Dünyanın her yerinde oluyor bu. Şelale önünde şöyle fotoğraf çekilen insanlar oluyor. Aa, kayıkla çıkıyorlar. Arkadaşlar, kayıkla çıkıyorlar. Bir şey diyeceğim. Bak, burada da bir tane arkadaşımız müzik yapıyor. Güzel ses. Sesi güzel. Arkadaşlar, bakın ne buldum. Durun yetişeyim. Ben de aa, ne kadar güzel bir yere geldim ben. Ben burayı daha önce görmemiştim. Bakın size de göstereceğim. Arkadaşlar, çok iyi bir yere geldim. Çok iyi bir yere geldim. Herkes şeyle geziyor bakın. İnanılmaz iyi. Oradan biniyorsun herhalde. Wow.
Arkadaşlar bakın, ben daha Central Park'ın %10'unu falan gezemedim. Yani şuradan ben dümdüz buraya çıktım. Nerelere atladım vesaire. Daha ne kadar büyük, ne kadar var. Daha ne kadar aktivite vesaire vardır. Şelalenin olduğu yer çok güzel görünüyor ya. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf var şu an burada. Aynı zamanda introsunu çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama gerçekten mutluyum arkadaşlar. Çünkü çok güzel zaman geçirdim. Çok güzel. Yani buraya yürümek yerine pedikeplerle de geliyorsunuz. Bakın hatta burada da çıkışta şu şekilde pedikepler de bekliyor. Buradan artık buraya yürüyerek gelip bezmiş olanlar buradan pedikeplerle geri gidebiliyor arkadaşlar. O yüzden burada bir sürü pedikep bekliyor. Bu arada çok kötü at pisliği kokuyor arkadaşlar ya. Ya parkın her yeri at pisliği kokuyor anasını satayım. Burada harita olmasa kaybolursun zaten. Aa, kırmızı ışık var parkın içinde. Ana, çok şaşırdım şu an. Onlar hala orada çalıyor. Davul çalıyorlar. Arkadaşlar kırmızı ışık varmış baksanıza. Kırmızı ışık dediğim yani normal ışık işte. Trafik ışığı. Atlar da burada. Bakalım bakalım. Şimdi buradan çıkışa kadar yürüyeceğiz arkadaşlar. Üf, bayağı uzun. Bayağı gelmişim ya. Geldiğim yoldan yürüyeyim arkadaşlar. Yoruldum, bayağı yürüdüm ya. Oh be, sesten uzaklaştım arkadaşlar. Şu an sakin taraflarına doğru yürüyorum. Ya gerçekten inanılmaz bir yer Central Park ya. Gerçekten. Yani her gün gelseniz buraya sıkılmazsınız arkadaşlar. Burada sabah yürüyüşünüzü, bisikletle gezseniz, işte burada aktivitelere denk gelip dursanız. Zaten içeride yiyecek içecek de satılıyor. Yani çok güzel aktivite yapılacak aktivitelerle dolu bir park. Çok beğendim ya ben de. Daha önce de geldim ama bu kadar gezemedim. Şu an bile arkadaşlar %10'unu falan gezdim ha. Yani daha yürüsem tüm gün sürer sonuna kadar. Yürümek çok zor. Yürünmez yani. Çok çok uzak, çok büyük bir park. Yeterince Central Park'ın reklamını yaptık ama gerçekten buraya gelirseniz Central Park'a yarım gününüzü ayırın bence arkadaşlar. Güzel bir video çıkarttığımızı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin, hype'layın. Hype diye bir şey çıkmış biliyorsunuz. İlk 24 saatte hype'larsanız geçerli sanırım. Sonrasında hype seçeneği çıkmıyor videoda. O yüzden izler izlemez hype'larsanız sevinirim. Yorum da atarsanız çok sevinirim. İyi kötü, eleştiri, güzel şeyler. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara sıkça dönüyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ya, çocuklar yarışıyor arkadaşlar ya. 2 yaşında, 3 yaşında çocuklar çok tatlı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye. Sizi seviyorum.